Katil keneler yapıştıkları insanları birer birer avlamaya devam ediyor. Özellikle yaz aylarının gelmesiyle birlikte Kırım Kongo kanamalı ateşinden ölenlerin sayısı hızla artmaya başladı. Tokat Artova'nın Sivriköy'ünde ailesiyle birlikte piknik yapan Yeter Demirer'e kene yapıştı. Demir Tokat Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Hastanede kan tahlilleri ve kenenin aldıkları, yani görevli tarafından alındı. Bizi 3 gün sonra tekrar gelip kontrol olmamızı söylediler.
Taburcu edilen Demir evinde rahatsızlandı. Bunun üzerine Gazi Osman Paşa Üniversitesi Tıp Fakültesine kaldırıldı. Demir yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı.
Maalesef hastamızı kaybettik. Bugün de işte Kargın köyünde toprağa vereceğiz.
Katil keneler bir diğer avını ise Yozgat'ta seçti. Elini kene ısırması sonucu rahatsızlanan 34 yaşındaki Dönüş Usta grip oldu sanılıp ilaç verilerek evine gönderilmişti. Ancak usta bir süre sonra rahatsızlandı. Yapılan kan tahlilinde hastanın Kırım Kongo kanamalı ateşine yakalandığı ortaya çıktı. Usta Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde tedavi altına alındı ancak kurtarılamadı.
وَلِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا.
Bir diğer ölüm haberi ise Çankırı'dan geldi. 70 yaşındaki Cemile Tiryaki ısırılınca Ankara Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Ama çabalar fayda etmedi, yaşlı kadın hayatını kaybetti.
Deniz hadi dışarı gelin de orada taziye kabul edin.
Bir günde 3 can birden alan kenelere karşı hala bir tedavi bulunamaması tepkiye sebep oluyor.